Tarihin seyrini değiştiren bir adam düşünün. Öyle bir adam ki ne bitmek bilmeyen fırtınalar, ne isyan eden mürettebatı, ne de bilinmezliğin korkusu onu yolundan döndürebilmiş. Okyanusları dize getiren, dünyanın yuvarlak olduğunu kendi gözleriyle kanıtlayan cesur kaşif Ferdinand Magellan. bin dört yüz seksen yılında Portekiz'de soylu bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelen Magellan, küçük yaşlardan itibaren denizlere ve keşiflere büyük bir ilgi duyuyordu. Gençliğinde Portekiz donanmasında hizmet etti, Hindistan ve Afrika seferlerine katılarak tecrübe kazandı. Ancak onun hayalleri bilinen haritaların çok ötesindeydi. O dönemde herkesin konuştuğu bir efsane vardı. Baharat adaları. Muskat, karanfil, tarçın gibi değerli baharatların anavatanı olan bu adalar Avrupa için adeta bir hazineydi. Ancak bu adalara giden tek yol Portekiz'in kontrolündeki Afrika'nın güneyinden geçen tehlikeli bir rotaydı. Magellan'ın aklında ise devrim niteliğinde bir fikir vardı. Eğer dünya yuvarlaksa batıya doğru sürekli giderek de baharat adalarına ulaşılabilirdi. Bu fikir o dönem için çılgınca görünüyordu. Projesini Portekiz Kralı birinci Manuel'e sundu ancak kral bu riskli sefere yatırım yapmayı reddetti. Hayal kırıklığına uğrayan ama asla pes etmeyen Macellan, şansını bir de Portekiz'in rakibi İspanya'da denemeye karar verdi. İspanya Kralı Yamato Carlos, Magellan'ın projesindeki potansiyeli gördü. Eğer Magellan başarılı olursa İspanya baharat ticaretinde Portekiz'in tekelini kıracak ve inanılmaz bir zenginliğe kavuşacaktı. Kral, Magellan'a beş gemi ve yaklaşık iki yüz yetmiş kişilik bir mürettebat tahsis etti. Trinidad, San Antonio, Concepcion, Victoria ve Santiago. yirmi Eylül bin beş yüz on dokuzda insanlık tarihinin en büyük maceralarından biri, İspanya'nın Sanlúcar de Barrameda limanından başladı. Ancak yolculuk başından itibaren zorluklarla doluydu. Atlantik Okyanusu'nu geçmek aylar sürdü. Yiyecekler tükenmeye, hastalıklar yayılmaya başladı. Mürettebat arasında huzursuzluk arttı. Özellikle İspanyol kaptanlar bir Portekizlinin emri altında olmaktan rahatsızdı. Güney Amerika kıyılarına vardıklarında batıya geçişi sağlayacak o efsanevi geçidi bulmak için aylarca uğraştılar. Kış bastırdığında Arjantin'in soğuk topraklarında demirlemek zorunda kaldılar. İşte bu sırada filodaki en büyük isyan patlak verdi. Üç geminin kaptanı Magellan'a başkaldırdı. Ancak Magellan kararlılığı ve zekasıyla isyanı bastırmayı başardı. Liderleri sert bir şekilde cezalandırdı ve otoritesini yeniden sağladı. Aylar süren arayışın ardından nihayet bin beş yüz yirmi yılının Ekim ayında bugün kendi adıyla anılan Magellan Boğazı'nı keşfettiler. Ancak bu labirent gibi tehlikeli ve dar boğazdan geçmek hiç de kolay olmadı. Yaklaşık otuz sekiz gün süren bu zorlu geçiş sırasında gemilerden biri, San Antonio, firar ederek İspanya'ya geri döndü. Filo artık dört gemiyle yola devam ediyordu.
Boğazı geçip de önlerinde uzanan sakin ve engin sulara ulaştıklarında, Magellan bu yeni okyanusa huzurlu anlamına gelen Pasifik adını verdi. Ancak bu huzur kısa sürede yerini açlık ve sefalete bırakacaktı. Pasifik Okyanusu'nu geçmek tahmin ettiklerinden çok daha uzun sürdü. Tam doksan dokuz gün boyunca karaya ayak basamadılar. Yiyecekleri tamamen tükendi. Mürettebat, gemi direklerindeki derileri kemirmek, talaş yemek ve hatta fare avlamak zorunda kaldı. İskorbüt hastalığı nedeniyle onlarca denizci hayatını kaybetti. Nihayet bin beş yüz yirmi bir yılının Mart ayında bitkin filo bugünkü Filipinlere ulaştı. Burada yerli halkla dostane ilişkiler kurdular, taze yiyecek ve suya kavuştular. Magellan, Cebu adasının hükümdarı Rajah Humabon'u Hristiyanlığa davet etti ve onu İspanya kralının müttefiki yaptı. Ancak bu ittifak Magellan'ın sonunu getirecekti. Humabon, komşu Mactan adasının lideri Lapu Lapu ile bir anlaşmazlık yaşıyordu. Magellan, yeni müttefikine gücünü göstermek ve onu etkilemek için Lapu Lapu'ya karşı düzenlenecek bir saldırıya bizzat liderlik etmeye karar verdi. Bu, hayatının en büyük hatasıydı. yirmi yedi Nisan bin beş yüz yirmi bir'de Magellan ve bir grup askeri Mactan adasına çıkarma yaptı. Ancak Lapu Lapu'nun savaşçıları sayıca çok üstündü ve araziyi iyi tanıyorlardı. Çıkan şiddetli çatışmada Ferdinand Magellan mızrak ve kılıç darbeleriyle hayatını kaybetti. Dünyanın etrafını dolaşma hayalini gerçekleştirmeyi başaramadan evinden binlerce kilometre uzakta can verdi. Magellan'ın ölümünden sonra sefer kaosa sürüklendi. Liderlik mücadelesi ve yerlilerin saldırıları sonucu mürettebat sayısı o kadar azaldı ki Concepcion gemisini yakmak zorunda kaldılar. Geriye sadece Trinidad ve Victoria kalmıştı. Nihayet baharat adalarına ulaştılar ve gemileri değerli baharatlarla doldurdular. Ancak eve dönüş yolculuğu da ayrı bir macera olacaktı. Trinidad onarım için geride kaldı ve daha sonra Portekizliler tarafından ele geçirildi. Artık tek bir gemi kalmıştı. Victoria. Kaptan Juan Sebastián Elcano'nun komutasında hayatta kalan son on sekiz denizciyle birlikte Hint Okyanusu'nu aşarak Afrika'yı dolaşıp İspanya'ya doğru imkansız bir yolculuğa çıktılar. Açlık, hastalık ve Portekiz gemilerinden kaçarak geçen ayların ardından sekiz Eylül bin beş yüz yirmi iki'de, yani yola çıkmalarından tam üç yıl sonra Victoria gemisi İspanya'ya geri döndü. Yola çıkan beş gemiden sadece biri, iki yüz yetmiş kişiden ise sadece on sekizi hayatta kalmıştı. Ama başarmışlardı. İnsanlık tarihinde ilk kez dünyanın çevresi dolaşılmıştı. Ferdinand Magellan, hedefine ulaşamasa da onun vizyonu, cesareti ve sarsılmaz iradesi sayesinde insanlık, gezegenimiz hakkındaki en temel gerçeklerden birini öğrenmiş oldu.
Onun yolculuğu coğrafi keşifler çağını zirveye taşıdı, haritaları yeniden çizdi ve küresel ticaretin kapılarını ardına kadar açtı. Magellan'ın hikayesi, bilinmeyene meydan okuyan, imkansızı denemekten asla vazgeçmeyen insan ruhunun ölümsüz bir kanıtıdır.